Karekök Yayınları sıfırdan sınava soru bankası fonksiyon konusu test 1 arkadaşlar. Fonksiyonlara giriş yapmıştık. Buradan da soru çeşitleriyle devam ediyoruz. Birinci soruda aşağıda verilen fonk makinesi içine atılan herhangi bir x sayısının 3 katını alıp 1 ekleyerek dışarı çıkarıyor. X attık. X'in 3 katını aldı. Üstüne de 1 ekledi. Dışarı çıktı. Bu fonksiyon makinesinin içine atılan sayı 5 sayısıysa diyor kaç olarak çıkar? Artık bizim içine attığımız sayı x değil 5. O zaman x gördüğümüz her yere 5 yazacağız arkadaşlar. X gördüğümüz her yere 5 yazınca x attığımızda 3x artı 1 çıkıyorsa 5 atınca 3 çarpı 5 artı 1 olarak çıkacak. Bu da nedir? 16 olmuş olur. İfadesi cam makinesinin x'i 2x eksi 5'e dönüştürdüğünü göstermektedir. Acaba 1'i neye dönüştürüyor? Bize bunu soruyor. O halde biz x'i 2x eksi 5'e dönüştürüyorsa biz içine atılan sayının ne olmasını istiyoruz? 1 olmasını istiyoruz. O zaman x gördüğümüz her yere 1 yazacağız. 1 bizi 2 çarpı, burada x var. X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz dedik. Çarpı 1 eksi 5. Bizi nereye götürdü? 2 eksi 5'ten eksi 3'e götürdü. Demek ki m neymiş? Eksi 3'müş. Aşağıda mavi ve yeşil oklarla iki işlem tanımlanmıştır. Mavi işlem n'yi 3 katına çıkarıyor. 3n yapıyor. Yeşil işlemde n'yi 2 fazlasını olarak dışarı çıkarıyor. İki ayrı bir fonksiyon. İki ayrı bir fonksiyon makinesi diyebiliriz. Şimdi eksi 2 nereye girdi? Maviye girdi. Maviye giren sayı, dikkat. Maviye giren sayı 3 katı olarak çıkıyordu. N 3N. O zaman biz burada n yerine eksi 2 yazacağız. 3 çarpı eksi 2 eksi 6 olarak çıkacak. Demek ki mavinin dışına eksi 6 olarak çıktı. Burada çıkan sayı da bu sefer yeşil makineye giriyor. Yeşil makineye neye girince n artı 2 çıkıyordu. Artık biz ne girmesini istiyoruz? Eksi 6 girmesini istiyoruz. O halde n gördüğümüz her yere eksi 6 yazıyoruz. Eksi 6 artı 2 demek ki ne olarak çıkmış? Eksi 4 olarak çıkmış. Bu yeşil makineden çıkan sayı tekrar mavi makineye giriyor. Mavi makineye dönüyoruz tekrar. N girince 3N çıkıyordu. Artık biz mavi makineye eksi 4 girsin istiyoruz. Eksi 4 girince n gördüğümüz her yere ne yazacağız? Eksi 4 yazacağız. 3 çarpı eksi 4 olarak çıkmış olacak. Artı çarpı eksi eksi 3 çarpı 4 12. Demek ki burası da ne olacak? Eksi 12 olmuş olacak x değeri. Dördüncü soru aşağıda A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon veriliyor. Buna göre f fonksiyonu ilgili olarak diyor hangileri doğrudur? Şimdi f fonksiyonu A'dan B'ye. Demek ki tanım kümesi nedir? A.
Değer kümesi B. Peki A'daki elemanlarla eşleşen elemanlar hangileri B'de? Bir bu var, bir de bu var. Demek ki bu da görüntü kümesi. Görüntü kümesini nasıl gösteriyorduk? F'in içinde A, yani tanım kümesindeki bütün elemanları verdiğimiz zaman bize çıkan küme görüntü kümesi olmuş oluyordu. Tanım kümesi elemanları 1, 2, 3 diyor. 1, 2, 3 diyor. 1, 2, 3 hepsi burada. Tamam. Doğru. Değer kümesi B kümesi. B kümesinin elemanları ne? A, B, C, D. Hepsi burada. O halde bu da doğru. Görüntü kümesi dediğimiz gibi tanım kümesinden eşleşen elemanlar sadece hangileri? B ve D. Bunlar da yine elemanların hepsini yazmış. Hepsi doğrudur diyoruz arkadaşlar. Yine kümeler verilmiş. İfadelerinden hangileri A'dan B'ye bir fonksiyondur? Birinci öncül eksi 1 3'e gitmiş. 0 4'e gitmiş. 1 3'e gitmiş. Tanım kümesinde boş eleman kaldı mı? Kalmadı. Hepsi bir yere gitti, eşleşti. Peki tanım kümesinden şöyle diyelim. Herhangi bir eleman değer kümesindeki iki ayrı, ayrı elemana gitti mi? Hayır, öyle bir şey de olmadı. O halde bu nedir? Bu bir fonksiyondur diyoruz. İkinci öncüle bakıyoruz. Eksi 1 3'e gitmiş, 0 4'e gitmiş. Eksi 1 3'e gitti, 0 4'e gitti. Peki 1 nereye gitti? 1 boşta kaldı. Tanım kümesinde boşta eleman kalmaması gerekirdi. Dolayısıyla bu bir fonksiyon değildir diyoruz arkadaşlar. Eksi 1 3'e gitmiş, 0 3'e gitmiş, 0 4'e gitmiş, 1 3'e gitmiş. Eksi 1 3'e gitti. 0 3'e gitmiş. Tamam. 0 bir de 4'e gitmiş. Ne dedik? Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesindeki iki ayrı elemana gidebilir mi? Şuraya bakalım. 0 hem 3'e hem 4'e gider mi? Gidemez arkadaşlar. O zaman bu da nedir? Fonksiyon değildir diyoruz. Tekrar 1 3'e gider mi diye bakmaya gerek yok. Tanım kümesindeki bir eleman iki ayrı elemana gidemez. Hangileri fonksiyondur diyor? Sadece 1. Biçimde tanımlanan f fonksiyonu için diyor, ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi f fonksiyonuna baktığımız zaman 1 3'e gitmiş, 2 eksi 1'e gitmiş, 3 2'ye gitmiş. Bunları Venn şeması olarak çizersek daha rahat göreceğiz. Burası f. Burası tanım kümemiz A olsun. Burası da değer kümemiz B olsun. Gittiği yerler nereden geldiğine bakalım. 1'den, 2'den, 3'ten geliyor. O halde burada 1, 2, 3 elemanları tanım kümesinin elemanları. Bunlar nereye gidiyor? 1 3'e gitmiş. 3'e eşleştirdik. 2 eksi 1'e gitmiş. Eksi 1'e eşleştirdik. 3 de 2'ye gitmiş. Burayı da eşleştirdik.
Bizim görüntü kümemiz burasıdır değil mi? Eşleşen elemanlar. Tanım kümemiz de burası. Zaten burada boş eleman kalmayacaktı. Tanım kümesinin elemanlarını yazmış. Kesinlikle doğrudur. Değer kümesi eksi 1, 2, 3. Dikkat edelim arkadaşlar. Biz buraya görüntü kümesi dedik. Eğer ki değer kümesi dediğimiz B kümesi de sadece bu elemanlardan oluşsaydı bu bir fonksiyon olurdu. Evet. Örten bir fonksiyon olurdu hatta. Burada boşta eleman kalmadığı için. Ama değer kümesi kesinlikle budur diyemeyiz. Belki burada eşleşmemiş boşta elemanlar vardır. Bu fonksiyona nasıl fonksiyon diyorduk? İçine fonksiyon. O halde değer kümesi kesinlikle budur diyemeyiz. Kesinlikle bu olan görüntü kümesidir deriz. Değer kümesinin belki bunlardan başka elemanlar da olabilir. Bunu kesinlikle doğru kabul etmiyoruz. F2 ile F3'ü diyor çarparsak eksi 2'ye ulaşırız diyor. Bakalım. F2. 2 bizi nereye götürdü? Eksi 1'e. F2 yerine artık eksi 1 yazıyorum. Çarpı. F3. 3 bizi nereye götürdü? 2'ye. Artık F3 yerine de 2 yazıyorum. Eksi 1 çarpı 2 ne yapar? Eksi 2 yapar. Kesinlikle nedir? Doğrudur diyoruz arkadaşlar. 7. soru bir fonksiyon verilmiş. F R'den R'ye her bir gerçel sayıyı iki fazlasının 3 katına eşliyor. Şimdi biz makinenin içine x attığımız zaman her bir gerçel sayı x attık. 1 attık, 2 attık, teker teker hepsini yazacak değiliz. Artık x'i kullanmaya başladık. 2 fazlasının, x'in 2 fazlasının 3 katına eşliyor. Şu şekilde yazarsak arkadaşlar, şu şekilde hata yapmış oluruz. Çünkü bunu okuyalım. X'in 3 katının 2 fazlasıdır bu. Ama bize ne diyor? X'in 2 fazlasının, attığımız sayının 2 fazlasının, buradaki nın kelimesi paranteze söylüyor arkadaşlar. Sonuçta burada bir tane terim yok. Bir x terimi var, bir 2 terim var. 2 terim olduğu için paranteze kesinlikle almamız gerekiyor. İşte bu x artı 2'nin 3 katına eşliyormuş. İşte biz bunu 3 ile çarpacağız. Dolayısıyla parantezsiz yazsaydık biraz önceki gibi 3'ü içeri dağıtmamış olurduk. Hataya düşmüş olurduk. Dolayısıyla 3'ü içeri dağıtıyoruz. 3 çarpı x, 3x, 3 çarpı 2 artı 6. X bizi nereye götürüyormuş? 3x artı 6'ya götürüyormuş. Buna göre diyor 5 sayısının görüntüsü ne olur? Artık biz buranın ne olmasını istiyoruz? 5 olmasını istiyoruz. O halde x gördüğümüz her yere 5 yazarsak 3 çarpı 5 artı 6. 15 artı 6'dan 21'e ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bir f fonksiyonu bir pozitif gerçel sayıyı karesiyle çarpımsal tersinin toplamına götürüyor.
Bir pozitif gerçel sayının karesi ile herhangi bir yine bir sayı aldık x. Bunun karesi ile çarpımsal tersinin toplamına. Neyi toplayacağız? Çarpımsal tersi. Bir sayının çarpımsal tersi demek çarpmaya göre ters demektir. K sayısının çarpmaya göre tersi 1 bölü K. K'nın neden çarpmaya göre tersi 1 bölü K? K'nın paydasında gizli 1 var. Çarpmaya göre ters dediğinde pay ve payda yer değişiyordu. <clears throat> Paydadaki 1 yukarı geldi. Paydaki K da aşağı geldi. 1 bölü K olmuş oldu. 3 bölü 5 deseydi bunun çarpmaya göre tersi 5 bölü 3 olmuş olurdu. Dolayısıyla bizim sayımız ne? X. X'in çarpımsal tersi nedir? 1 bölü x. Bu sayının karesiyle çarpımsal tersinin toplamına götürüyor diyor. Bizim o zaman fx'imiz ne olmuş oluyor arkadaşlar? X kare artı 1 bölü x olmuş oluyor. 9. soru. A kümesinin elemanları verilmiş. F fonksiyonu A'dan Z'ye. Bunun değer tablosu da aşağıda verilmiş. Buna göre diyor f0 artı f1 bölü f2 bölü f2 eksi f eksi 1 işlemin sonucu nedir? F0 0 verdiğimiz zaman, bakın x verdiğimiz zaman bizi fx'e götürüyor. 0 verdiğimiz zaman da eksi 1'e götürüyor. Demek ki f0 dediğimiz şey x yerine 0 yazınca f0 neye eşit oluyormuş? Eksi 1'e. Bunun yerine eksi 1 yazdık. Artı f1 x yerine 1 yazınca bizi f1'e götürecek. X yerine 1 yazdığım zaman f1 neye eşitmiş? 0'a. 0 bölü f2. X yerine 2 yazdığımız zaman f2'yi buluyoruz. 2 bizi neye götürdü? 5'e. O zaman f2 yerine de 5 yazacağız. Eksi f eksi 1. X yerine eksi 1 yazdık. Bizi f eksi 1'e götürdü. Yani eksi 1 bizi 3'e götürmüş oldu burada. Burada da yerine 3 yazmış olacağız. Yukarısı eksi 1 yaptı. Aşağısı da 5 eksi 3 2. Eksi 1 bölü 2 olmuş oldu. 10. soru A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. Fonksiyon A'dan B'ye. Tanım kümemiz A, değer kümemiz B. A'dan B'ye f3 eşittir 2 koşulunu sağlayan kaç tane f fonksiyonu yazılabilir? Bu biraz fonksiyon sorusundan daha çok permütasyon, kombinasyon sorusu olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Burayı ellemiyoruz. 3 2'ye gitsin. Tamam. Şu diğer elemanları buraya eşleştireceğiz. Buradaki elemanlardan seçeceğiz, yerleştireceğiz. Hepsi beraber birine gidebilir. Veya ikisi birine gider. Bu diğeri başka birine gidebilir vesaire. Bunu şu şekilde düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkat. Elimizde 3 tane mektup var. 4 tane posta kutusu var.
Şurada dahil. Buraya da gidebilir. Bu 3 mektubu 4 posta kutusuna herhangi bir şart olmaksızın kaç farklı şekilde atabiliriz? Soru aslında bu. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü biz bu mektubu hem bu posta kutusuna hem bu posta kutusuna atabilir miyiz? Atamayız. Zaten böyle olduğunda fonksiyon olmamış olur. Bu bizim için problem değil. Yani fonksiyon olmama durumu yok burada. Şuradakiler mektup, buradakiler posta kutusu. Elimizde 3 tane mektup var. 4 tane de posta kutusu var. Birinci mektup kaç farklı posta kutusuna gidebilir? Eksi 1 1'e gidebilir, 2'ye gidebilir, 3'e gidebilir, 4'e gidebilir. Eksi 1'in 2'ye gitmesi 3'ün 2'ye gitmesine engel değil. Yani bu koşulu bozmuyor. Problem yok. Birinci mektup 4 posta kutusuna atılabilir. Çarpı. İkinci mektup yani 0. Hangileriyle eşleşebilir? 1 ile, 2 ile, 3 ile, 4 ile. Yine 4 posta kutusuna atılabilir. Çarpı. Üçüncü mektup ise yine şuradaki 2. 4 tane ihtimal vardır. 4'üne de gidebilir. Dikkat edin, bunun hepsini bir anda yapıyor değiliz. O zaman zaten fonksiyon olmaz. Biz birini almış oluyoruz. Yine üçüncü mektup içinde 4 tane farklı posta kutusu ihtimalleri var. Bunları da çarptığımız zaman 4 üzeri 3'ten 64 gelmiş olur arkadaşlar. İkiz kenarlarından birinin uzunluğu taban kenarının uzunluğunun 3 birim fazla olan ABC ikizkenar üçgeninin çevresini veren fx ve gx fonksiyonlarını Aslı ile Bensu şöyle yazıyor. Aslı ABC üçgenin ikiz kenarlarından birinin uzunluğunu x birim alıyor. Yani şurası şuraya eşit olmuş olsun. Aslı bunlardan bir tanesini x aldı. Burası x ise burası ne olur? X. Peki ne diyor? İkizkenarlardan birinin uzunluğu taban kenarının uzunluğunun 3 birim fazla. Demek ki oradaki x buradan 3 birim fazlaysa bura ne olur? Buradan da 3 birim eksik olur. Yani x eksi 3. X eksi 3'ün üstüne 3 birim eklediğimiz zaman eksi 3 artı 3 birbirini götürür. X'e ulaşmış oluruz. İkiz kenarlardan birinin uzunluğu tabanın 3 birim fazlası olmuş olur. O halde burası x dedik demiş zaten. Burası da x dedik. Burası da x eksi 3 olur dedik. Fx fonksiyonu ABC üçgenin çevresini veriyor. Peki burada ABC çevresi nedir? Fx eşittir kenarların toplamı x, x daha 2x, x eksi 3 daha, harfleri kendi arasında topladık. 3x yaptı. Bir tane de sayı olarak eksi 3 var. Demek ki fx bizi 3x eksi 3'e götürüyor. Bensu da ABC üçgeninin taban uzunluğunu x birim alıyor. Taban uzunluğu x. Şu kenarla bu kenar eşit. O halde ikiz kenarlardan birinin kenarının uzunluğu taban kenarından 3 birim fazlaydı. Soruda bu şekilde söylüyordu. O halde biz buraya x dediğimiz zaman burası x artı 3 olur. Burası da ne olur? X artı 3 olmuş olur.
Gx fonksiyonu da bizi ABC üçgenin çevresine götürüyor. O halde gx fonksiyonu eşittir. Bu üçgenin çevresine oldu. Bir kenarımız x artı 3. Diğer kenarımız da aynı. X artı 3. Taban kenarımız da x. Topladığımız zaman harfleri kendi arasında topladık. X, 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 3x yaptı. Sayıları da kendi arasında topladık. 3 artı 3, 6 yapmış oldu. Gx fonksiyonumuz bu. Fx fonksiyonumuz bu. Buna göre diyor fx eksi gx işleminin sonucu nedir? Fx'i yazalım. Fx yerine 3x eksi 3 yazıyorum. Eksi gx fonksiyonumuz ne? 3x artı 6. Bunu şu şekilde yazarsam hata yapmış olurum. 3x artı 6 dersem burada bir tane terim yok. 1, 2, 2 tane terim olduğu için kesinlikle parantez almam gerekecek ki eksiyi içeri dağıttığımda hatayla karşılaşmayayım. Bu eksiyi içeri dağıtıyoruz. Şunu aynen yazalım. 3x eksi 3 eksi 3x eksi çarpı artı 6 eksi 6 olmuş oldu. Burada da 3x var. Burada da eksi 3x var. Birbirini götürdü. Sadece sayılar kaldı. Eksi 3, eksi 6 ne yaptı? Bunun sonucu eksi 9 yapmış oldu. X yerine ne yazarsak yazalım. Sonuç hep ne gelecek? Eksi 9. Buna ne diyoruz? Sabit fonksiyon. Şu iki fonksiyon işlemle birlikte yeni bir fonksiyon çıkmış oldu. Sabit fonksiyon. Sonuçlar hep eksi 9 olmuş oldu arkadaşlar.